Herkese merhaba. Dünyanın yaşadığı bu koronavirüs kabusu ile ilgili eminim herkesin az çok bilgisi var. Fakat ben İtalya'da yaşayan biri olarak bir takım şeyleri birazcık daha açıklığa kavuşturmak istedim. Siz de bizim yaptığımız hataları yapmayın diye. İtalya'da ilk vakalar Lombardiya'da çıktığı zaman eğitime ara verildi ve okullar tatil edildi. Bu bir tatil olarak algılandığı için aileler çocuklarını alıp sağa sola gittiler ve böylelikle virüs yayılmaya devam etti. Bilmiyorum ee, her şey ne kadar yansıtılıyor, yani daha doğrusu ne ne kadar yansıtılıyor Türkiye'de ama siz hiç hastanede tüplere bağlı insanları gördünüz mü? Ya da otuz yedi yaşındaki bir çocuğun oksijen tüpüyle ben on gündür cehennemi yaşıyorum. Bu normal grip gibi değil. En fazla hastalanırım. Grip gibi geçer. Ben gencim, beni öldürmez diye düşünmeyin dediğini duydunuz mu? İş gerçekten ciddi. Lütfen, burada insan seçiyorlar. İnsan seçmek zorundalar. Çünkü hiçbir ülkenin, hiçbir hastanesinin bütün ülkeyi hastaneye alacak kapasitesine sahip olduğunu düşünmüyorum. Kendinizi düşünmüyorsanız diğerlerini düşünün. Ve bu insan seçimine sebep olmayın. Lütfen evde kalın.